Aksiyon başlıyor arkadaşlar. Daha demin bir sürü kutu açtım ama siz yoktunuz. Çıktı işte. Bir şeyler neler çıkmış unuttum da yazıyor zaten, bibiler falan çıktı. İnşallah ne çıkacak? Yeni karakter Griff'i yazdım. Mega kutuyu açtım. Artı yazdı. Artı yazdı. Efsane ver bana. Ya gizemli ver ya efsane ver. Açıyorum. Ay dayanamadım. Bas. Allah ya bu ne ya? El Primo ne ya? O kadar ne bir saniye ya. O kadar şeyim var karakterim. El Primo daha yeni mi çıkıyor? Giralım bile var. İşte daha ne bileyim adı neydi? Bibim var, Diril'im var. El Primo şimdi mi geldi ya? Ya güzelim gülümünü mahvettin ya. Burada bir şey çıkmaz zaten. Kusacağım. Para.